Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok az bir malzeme ile iki renkli bir salatayla karşınıza geleceğim. Şu an elimde yarım kerevizim var ve yarım da kırmızı lahanam var. Hemen başlayalım. Önce kerevizimizi rendeden geçirelim canlar. Kerevizimizi rendeden geçirdik. Kasemize alalım. Kerevizimiz kararmadan hemen yoğurduyla buluşturalım canlar. Bir tane küçük diş sarımsak, bir çay kaşığından çok az tuz ekliyorum canlar. Bir su bardağına yakın yoğurt ekliyorum. Bunu tamamladık, kenara çekelim canlar. Hemen mor lahanamızı doğrayalım. Çok ince ince doğrayalım canlar. İsterseniz rendeden de geçirebilirsiniz. Kaseye alalım. Lahanalarımızı kasemize aldıktan sonra çok az tuz, yani çay kaşığı ucuyla ve yarım limon sıkalım. Biraz ovuşturalım canlar. Yarım su bardağı yoğurdumuzu ekleyelim. Tuz, bir diş de sarımsağımızı ekliyoruz. Tuzumuz çok az canlar. Çay kaşığı ucuyla, çünkü ovmuştuk bir de. Karıştıralım canlar. Muhteşem bir renk alıyor. Şimdi sunum tabağına geçelim. Evet, salatamız tamamlandı. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.